Sola devam et. Karşıya. Heh.
Ha, yukarı.
Evet, şimdi bak gazımızı aldık. Devam ediyoruz. Çok gaz verme şu anda. Evet, böyle devam et, devam et, devam et. Şimdi o bayırı çıkacağız biz. Korkulan bayır Çorum.
Ay hocam. <laughs>
<laughs> Devam et. Evet. Ver gazı şimdi. Ver, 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 ver. Evet. Yeter bu kadar değil. Fazla o kadar da yüklenme.
Buradan mı korkuluyor?
Evet. Evet, korkuluyor maalesef. <laughs> Kolaylıkla çıktık ama biz.
Aa,
Evet, şimdi tekrardan buradan bir dönüş yapacağız adadan. Evet. Evet. Şuradan adanın etrafında dönüş yapacağız. Soldan. Hafif yarım debriyajı al burada rampa. Rampa inişinde yarım debriyajı al. Yarım debriyaj.
yarım Aşağı mı?
Yavaşlat arabanı. Frenle destekle. Hayır, sola döneceğiz. Evet. Gayet güzel. Evet. Devam et.
Yukarı mı?
Evet. Devam et. Gayet güzel. Heh. Şimdi tekrar orayı ineceğiz. Orada da ne yapacağız? Frenleyerek ineceğiz.
Sadece fren mi?
Evet, sadece fren kullanacağız. Devam et. Evet. Frenlik destekleyeceğiz. Yani hafif fren kullanacağız. Devam et şimdi. Sağımıza solumuza hep bakalım böyle çıkışlarda, inişlerde. Evet. Heh. Dik bir bayır burası o yüzden. Evet. Evet. Hafif frene dokun çek yap. Bir de soluna ve sağına mutlaka bak. Evet. Evet. Gayet güzel. Çok frene de dokunma. Devam et. Gayet güzel. Tebrikler seni. Bunun da üstesinden geldin. <laughs>
Sağ olun hocam.